Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süredir yoktum. Hani yine de ben elimden gelebildiği kadar girmeye, video çekmeye falan çalıştım. Bazen çeşitli sıkıntılar oluyordu. Onları tam hallettim. Bazen gene bozuluyor ama belli olmuyor. Yani ben ha, e, bir de çok uzun süredir ne Valorant oynuyorum ne hani bir süredir bilgisayarla bağlantım yoktu aslında son şu bir hafta kadar. Yani ama şu tatil döneminde herkesin sıkılacağı dönemde sizi yalnız bırakmamayı düşünüyorum. Böyle bir fikrim var. Neyse, tam gaz videomuza geçelim o zaman. Bugünkü videomuzun konusu yeni güncelleme bir tık geç kaldı. Önce size bir e, bu şeyi izleteceğim. beşinci bölüm bilmem nesini. Sonra çeşitli Battle Pass şeylerini falan inceleyeceğiz. Hemen geçelim o zaman. Hop. İzleyelim. Peki bunlar neden Spike içinden geliyor? Peki bunlar neden Spike'ın içinden geldiler?
Geçit algoritması başarılı. İyiler mekana girdi.
Tamam ufaklık. Radyanitimizin konumunu doğrulayıp çıkın. Çatışma istemiyoruz.
Buraya kaçak girdik. Ne sorun çıkabilir ki?
Güvenin bana. Radyanitle silah yapıyorlarsa başımız büyük dertte demektir. Savunmayı bırakma vakti. Unutma.
Brimstone!
Ha, gitti.
Çekil.
Bağlantı gitti.
Alfa ajanları tespit edildi. Sıkıştırın.
Alfa ajanları mı? Wow.
Dost canlısı gibiler. Şuradaki terminale ulaşmam lazım.
Yürü. Burası bizde.
Cidden mi? Reyna kör işe yaradı.
Sistem hackleme isteyen taze çıktı. Bakalım nereye saklandın? Pekala. Güçlendirilmiş şebeke, plazma sensörleri. Dikkat edin. Bu sistemin şakası yok.
<laughs>
Ya? Hem de hiç şakası yok.
Ekip ne oluyor ekip?
Oy. Oy.
Ee, bizi gebertmeye çalışan kim dersin?
Eh, soralım. Ah. Tabii hayatta kalan olursa.
Oluyor lan.
Böcekler.
Eh, ne iğrenç
Bu e, tanıtım videosunda yetenekler kullanılabiliyor. Çok garip, değişik, güzel bir şey olmuş.
bir gezegen. Hey! K J, bu hödükler bitmiyor. Biraz acele etsen.
Neon!
Aha vuruldu.
Bu asala ben hallederim. Siz öbürünü bulun.
Viper bunlara düşman mı?
Tamam. Artık ciddiyim.
Az kaldı. Bir dakikacık daha ölmeyin yeter. Buldum. Koordinatlar indiriliyor. Bakalım
O koordinatlar yüksek ihtimalle yeni gelecek haritanın koordinatları.
neyin peşindeymişsiniz?
P Pearly. Garip bir adı var. Pearly. Ben telaffuzunu bilmiyorum.
Gerçeklik dengeleyici, suda tarım, tu- tuzdan arındırma mı? Bu silah filan değil. Bir yaşam destek sistemi.
Reyna. Buradayım. Her hamlen ezberimde.
O ne?
Hep aynısı.
İyi ki söyledin. Gel yeni bir şey deneyelim o zaman.
<laughs>
Buraya gelin. Eve dönmenin yolunu buldum.
Nasıl gelsin Leon şimdi?
Bakın, giysimi bozdunuz. Bu eh, iyi olmadı. Sizin için.
Aha.
Şahise. Aferin kızıma.
Bitmiş bari. Zaten şey bitmiş. Aha. Ne oğlum?
Üzgünüm. Şey, Reyna nerede?
Reyna'yı yediler.
Reyna, duyuyor musun?
Viper'la dövüşüyor. Sık kafasına, sık kafasına.
Ruha karşılık ruh.
Ayıp lan.
O benimdi.
Ayıp lan, vallahi ayıp.
Ya şimdi gideriz ya da hiçbir zaman.
Ha. Bu ne?
Bunlar biz miyiz?
Hayır, bence bunlar biziz.
Killjoy, duyuyorsan Tango bölgesine geçin. Biz de geliyoruz.
Şey, iyiler hala biz miyiz?
Aha. Yeni haritanın yeri çok ga- değişik bir şey söyledi şurada Brimstone.
Bence bunlar biziz.
Killjoy, duyuyorsan Tango bölgesine geçin. Biz de
Pambu bölgesi mi? Pumbu değişik bir şeyler söyledi, anlamadım. Sonunda da yeni haritanın şeyini koymuşlar. Değişik yeteneklerin kullanıldığı, yani benim hatırladığım yok. Yok, ilk değil. İlk değil aynen. Çünkü yetenekler önce de kullanılıyordu ama bunda her ajan kullanıyor ve neredeyse tüm yeteneklerini kullandılar. Hepsi tüm yeteneklerini kullandı. Bence gayet güzel olmuş. Hani benim bir şeyim var. Her gün gittikçe daha da gelişiyorlar bu sinematik kısmında. LoL zaten ayrı bir yerde ama Valorant'ı da iyice geliştiriyorlar. Bu yeni bir rank, yükselen rankı. E, Diamond'la Immortal arası da bulunacak. Çünkü Immortal'a çok elli bin tane mi ne oyuncu varmış Immortal'a, sadece Immortal'da. Onu bir tık daha azaltmak için böyle bir rank koymuşlar. Sonra yeni Battle Pass var. Böyle pembeli de ta pembeliler var. Bunlar simli, simli mi? Koleksiyonun şunun pembelerin ismi. Yanlış hatırlamıyorsam simliydi. Bunun mavisi, beyazı, yok beyazı değil. Mavisi, sarısı, pembesi ve beyazı olabilir yüksek ihtimalle. üç dört farklı renk seçeneği var. Biri normal olarak geliyor. üç farklı istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Böyle değişik bir meteor mu dersiniz artık, göktaşı mı dersiniz, garip bir tasarımlı şey var. Bir de bıçağın da olduğu, bıçağın da bulunduğu koleksiyon böyle düz ama güzel. Böyle hani klasikliğini bozmamışlar ama gerçekten şık. Ben sevdim. Böyle bıçağı da çok güzel. Bıçağı da çok iyi. Bence alınmaya değer bir Battle Pass benim gözümden.
Son olarak da harita. Harita zaten çoğu kişinin bildiği gibi. Az önce neredeydiler? Şurada suyun altında bir yerdeydiler yüksek ihtimalle. Ya şu tarafta ya da şu taraftalardı. Tam hatırlamıyorum ama harita böyle değişik, bir tık büyük. Güzel bir haritaya benziyor bence. Bir arada split kaldırılacak diye bir şeyler çıktı. Split kaldırılıyor dereceliden derecesizden diye. Acaba geri çok mu tepki çektiler, geri kaldırmadılar mı, yoksa bu güncellemede mi kaldıracaklar? Onunla ilgili bir bilgim yok ama umarım split kaldırmazlar çünkü benim favori haritalarımdan biri. Evet, favori haritalarımdan biri. Bu haritada en sevdiğim ya üç ya da dörde girer hani. Hani Split iki benim gözümden en sevdiğim olarak. Neyse. Yani elimden geldiği kadar ve bilgimin yettiği yere kadar size destek sağladım. Size bilgi sağladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.